Evet arkadaşlar, ağımız taşa takıldı. Erkan İlketli yine iş başında. Giymiş çizmelerini ama tehlikeli, gitme diyorum. Yok diyor, ben çıkaracağım. Suyun akıntısı çok şiddetli olduğu için o da uzaktan çekmek zorunda. Aa, çok kötü yere takıldı arkadaşlar. Bu tırvırı olan ağıdır. Çıktı, çıkacak yani. Ve usta şövalye balıkçımız ağımızı kopardı. Ağ koptu arkadaşlar. Yeni ağ bağlayacağız. İnşallah bu sefer de taşa takılmaz.
Baba, ağ koptu.
Erkan Bey, koptu mu? Ne diyorsunuz bu konuda? Bu işlerden nasıl dikkatli olun Erkan Bey?
Taşlı yerlere atmayacaksınız. Akıntılı yerlere atmayacaksınız.
Tamam. Öykü Hanım.